Hay Allah, tam sırası. Efendim?
Hanım yenge, ben Mehmet, Ulaş'ın ustası. Bir konuşmamız lazım yenge, gelebilir misin? Bence hemen gel, bu iş çok ciddi.
Ya alışveriş yapacağız be usta. Önceden sözleşmiştik nişanlımla.
Ya iyi ya git bakalım. Ama 2 saat içinde dönmezsen kulaklarından tavana çivilin bilesin.
Sağ ol usta.
Şu fırını yakın da bir deneyelim bakalım. Şaban şu paçavrayı al oradan. Bu ezmenin acısı fazla kaçmasın Halil.
El ilanlar hazır usta. Ne yapayım?
Aa getir buraya koy ağzımın içine. Ho ho. De git hadi. Oğlum dolaşma mahalleye. Kapılara posta kutularına at birer tane. De git hadi git. Dur gitme. Davetiyeler ne oldu?
Dağıttım usta.
Rahmi Bey'inki?
Verdim.
Kendisi de mi?
Kendisi yok da kapının altına attım.
İyi halt ettin. Oğlum ben sana ne dedim? Ya eline geçmezse?
Geçer usta.
Geçer usta. Oğlum ya geçmezse? Ya rezil oluruz adamı içe saymış gibi. Git hadi git. Dur. Sor almış mı? Kalpazan herif. Uşağı işe sen ardısına kendin git. O sarımsak ezdiydin. Neredeydi Halil?
Ya sen ne diyorsun Mehmet Usta? Ulaş dünyada böyle bir şey yapmaz.
Yaptı işte. Uçtu gitti Pioneer teyp.
Başka biri almış olmasın?
Alırken görmüş çocuklar. Zaten o günden beri işe de gelmiyor.
Eyvahlar olsun.
Yanlış anlama, teybin parası da değilim. Arada sen olmasan...
Kıracağım kemiklerini, elimde kalacak.
Hayır yani, polise gitsem iflahını keserler.
Yok yok sakın bak Mehmet Usta, gözün seveyim sakın yapma. Ben onun cezasını veririm. Ya nasıl yapar bu alçaklığı? Yediği kaba pisliyor.
Sen şununla iyi bir konuş yenge. Bu gidiş gidiş değil. Yoksa kodesi boylar. Bak benden söylemesi.
Eksik olma. Ben şey yapacağım, ilgileneceğim. Gerekeni yapacağım. Yapacağım. Sağ ol. Gel lan buraya.
Ne oluyor ya?
Kalk dedim dışarı.
Ne istiyorsun ya?
Yürü.
Rekoremenler başladı.
Yürü ulan konuşma. Hırsız mı olacaksın ulan ha sen benim başıma? Haydut mu olacaksın?
Vallahi hepsi iftira komiserim. Elini ayağını öpeyim vurma.
Sululaşma, sululaşma marifet yapmış gibi utanmaz rezil. Ben seni böyle mi yetiştirdim?
Anne. Anne.
He?
Anne. Millete maskara oluyoruz. Bırak ya. Sen de her şeye inanıyorsun ha. Ne Şişli Belediyesi'ni mi soydum? Orman mı yaktım?
Olmadı anne. Vallahi formsuz kalmışsın. Eskiden vurdun mu oturttururdun. Bir de sol kroşe alayım.
Sen var ya sen.
Gülmeyin ya. Tepesi atarsa sizi de parçalar.
Yazıklar olsun. Yüzsüz. Suratına tükürsem. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Çok eğlenceli değil mi? Kelepçeler bileğine geçince gene böyle pişmiş gibi kelle gibi sırıta görelim. Pis herif. Dur senin suratına. Hayvan herif. Gebertirim lan seni.
Ne yapıyorsun sen?
Medet'in bayılır yuvalamaya.
Bak, uğraşma bak, kadın tükende yerdik.
Olmaz öyle şey. Çocuk ev yemeğine hasret kalmıştır.
Ne halin varsa gör. Zaten geç kaldın.
Sağda solda oyalanma da kap getir yavrum bana.